Arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Turbo Bro Bro Flying Simulator oynayacağız. Yani devam edeceğiz. Önceki bölüm, ya bölüm demeyeyim de önce, önceki easter egg videosuna bayağı ilgi vermişsiniz. Yani on altı görüntüleme, bir like gelmiş ama sıkıntı yok. İzleniyorsa devam ederiz. Ne kadar izlenirsek o kadar like atar. Artar. Hı. Şimdi hemen oyunumuza başlayalım. Bu sefer de bir easter egg buldum. O, o easter egg'i gezeceğiz. Ee, bu easter egg'i ben nerede bulmuştum? Bulmamıştım da arayacağız. Şimdi bakalım. Ya e, bulup ondan sonra size gösteriyorum ki siz de bulun, inceleyin diye. Şimdi galiba şurada olması lazım. Daha, daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. İstekler bitince yani bunun e, bu da bitecek çünkü bunda yapacağımız bir şey yok ama yorumlara ne yapacağımı yazabilirsiniz. Ondan sonra ben de video çekerim. Bir arkadaşımız böyle yapmış, böyle yazmış, şimdi yapacağız dediğini yapacağız. Herhalde buralara gelmişti. Şöyle bir bakalım. Hop. Aha orada. Evet evet. Sanki bu değildi gibi. Bir tane daha vardı gibi. Şöyle. Atla. Oğlum uçak yok oldu. Dönüş mü yaptı? Her neyse paraşütümüzü açalım. Buraya geldik. Bam. Şimdi buradan çıkalım. Buradan çıkalım. Bam. Evet. Galiba bunu önceki videoda göstermiştim. H dört yüz minigun yirmi beş milimetre milimetre galiba mermisi var. Oyun versiyonunda bilinmiyor. Bilinmediği için reset atıyoruz. Şimdi ben size bir tane daha göstereyim. Galiba bir tane daha vardı. Ee, bir dakika arayıp geliyorum. Aman. Şimdi bizim gitmemiz gereken yer şurası yani. İşaretleyeyim yani burası. Şimdi oraya gideceğiz. Orada da bir tane easter egg var.
Pardon, bir dakika. Easter egg değil, pardon. Bu şu an easter egg ama biz easter egg olarak devam edeceğiz. Sadece oyunun versiyonunda çıkmış bir yer ama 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 ben gizli olan şeyleri easter egg, easter egg deniyorum. Hop, açalım. Hadi geç kaldık zaten. Aa, kaçırdık ya. Bir dakika bir dakika kaçırdık kaçırdık. Hadi hadi hadi. Yapacağız yapacağız. Yapıyoruz bu sporu, yapıyoruz. Hoppa. Güzelce atladık. Kendi yoluna bakıyor bu. Çok güzel. Şöyle inelim. Yavaş yavaş ineceğiz. Yavaş yavaş bulacağız. Galiba bu son olacak. Bakalım. İn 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 in. Ondan sonra belki ben bir tane daha ararım. Hoppa. Ve evet buydu. Bunun bu sefer A C dört yüz otuz beş milim. Benim bu daha büyüğü. Daha büyüğü. Sızla. Bu daha büyük. Galiba önceki küçük e, küçük hava savunmasıydı. Bu deniz savunması. Çünkü bu denizde, diğeri de çok yukarıdaydı. Şimdi buraya saltı alalım. Şimdi biz orada bulduk. Bir dakika. Hatırlamaya çalışıyorum. Herhalde bu adada e, Kore miydi hala? Ya Kore ya da Güney Kore. Her neyse. Burası artık ne oluyorsa. Adları çok garip. Şimdi buralarda biraz arayalım. Video kısa olmasın diye ben arayacağım. Yani video ciddi ciddi kısa oluyor. Büyük ihtimal burada da vardır. Bir bakalım. Ama artık bulacağız. Bulmamız lazım. Yoksa video kısa olacak. Yani bundan iki tane bulup da olmaz ki böyle. Şimdi gidelim. Her gün video gelecek tabi. Ama saat yedide gelecek. Ya yedi ya da on ikide falan gelir. Okuldan geliyorum çünkü. Sabahçıyız be. Arkadaşım Ahmet, Ahmet'le geliyoruz gidiyoruz ya. Şimdi bedenimiz var. Öbürsü gün iki dersimiz boş. La.
Şimdi burada bir bakalım. Burada da o olmadı, kapatacağız. Kapanışımızı yapacağız. Yok. Burada bunların bunlar da küçük. O yüzden görünmesi zor gibi. Zor gibi mi? Zor. Görünmesi zor diyeyim ben size. Çünkü ben onu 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 gördüğümde yani ufacıktı. Şöyle bir bakalım. Bu şöyle. Bu oyun bu, bu araya güzel, mesela dediğiniz görevler varsa yapabilirim. Yapabilirim yani, göreviniz varsa abi şunu yap. Böyle üç araba sığdırabilir misin falan filan. Yazabilirsiniz yani, neden yorum atmıyorsunuz bilmiyorum. Şimdi yorum atarsanız sevinirim. Bak abi bak, burada vardır ha. Bak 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 hadi bak. Burada vardır ya, burada vardır. Bakayım. Ama büyük ihtimal vardır. Daha atladım. Ve yokmuş. Ama çok olabilecek yerler ya. Bak koyulabilecek yere koymamış. Bak bak bak. Bak hele bak. Oğlum, uçan gölgesi geçti la. Ama hiçbir şey koymamışlar. Valla bir akşam. Uçak havada süzülür. Sen yerde yürürsün. Dağlar tepeler geçer. Uçak geçer. Sen Everest Dağı'na tırmansan geçemezsin. Uçak hem uçar hem ayağını yerden keser. Topaçla bunun bir farkı yok. Yani böyle dedikten sonra kapanışı yapabilirim. Yani artık onun Boğaz, İstanbul Boğaz Köprüsü gibi ya. Evet, burada kapatacağız. Çünkü başka başka istek bulama, bulamadım. Yani ben araştırırım. Bu bakarım. Bir gün yüzü şenliğinde olsa da olsa yesek bir dolma. Yanına da çay kahve öyle güzel gider Boğaz'dan. Boğaz Köprüsü'nden. <laughs> Tam Boğaz Köprüsü'ne layık daha bir şarkı. Şarkı mı? Söz. <laughs> Neyse. Bu videomuz bu kadar olsun. Daha fazlası için daha fazlası, daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.